Yiyecek olsun, giyecek olsun, evin ihtiyaçları olsun, ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan gerekli olanla yetinirdi. Fazlasını istemezdi. Yani yiyeceğin de, giyeceğin de, evin ihtiyaçlarının da fazlasını istemezdi. Yeteri kadar. Fekâne yelbesu mâ vecedehu feyelbesu fil gâlibi eşşemlete vel kisâel haşin vel burdel galiz. Server-i Enbiya Efendimiz hangi elbiseyi bulmuşsa onu giyerdi. Çoğu zaman şemle denilen, Arapların şemle dedikleri kumaşa sarınıp örtünürdü. Yani bizim gibi terziye gidip diktirmek yerine kumaşı alıyorlar. Bir kısmını ihram gibi aynı. Alt taraflarına tutunuyorlar, ötekini üst taraflarına örtüyorlar. Bu şemle denilen şey kabaca dokunmuş bir elbiseydi. Çizgili kalın bir elbiseydi. Ve yaksimu ala men hadarahu akbiyeted dibacil muhavvasati bizzeheb, kendisine bir yerlerden gelen altınla işlenmiş olan ipek elbiseleri sahabilere verirdi. Altınla işlenmiş ipek elbiseleri hediye olarak gelmiş. Sahabilere verirdi. Ve yerfa'u limen lem yahdur. Bu hediyeleri, bu hediyelerden bir kısmını da mecliste bulunmayanlar için ayırırdı. Yani orada bulunanlara dağıtıyor. E, kim yok diyor, ha falan yok filan yok, tamam. Bunları da on, onlara ayırıyorum diyor. Orada kim varsa verip şey yapmıyor. Çünkü orada bulunmayan adam geldiği vakit gönül koyacak. Yani Resulullah bizi düşünmedi, bize bir şey ayırmamış diye içinden geçirecek. Bunu bildiği için Efendimiz ha bunu da filan için ayırıyorum diyor. Gelince vereceğim.